Merhaba arkadaşlar, Bahar Taç Tasarım kanalına hoş geldiniz. Bugün videonun başında görmüş olduğunuz bu lacivert aksesuarı nasıl yapıldığını göstereceğim sizlere. Tek parçasını hazırladım, iki parçadan oluşuyor. Şimdi biz bu parçanın diğer aynısını şimdi yapacağız ve daha sonra ikisini birleştireceğiz. Ben bunun için gerekli olan malzemelerimiz 40 numara tel kullanıyorum biliyorsunuz. Telim lacivert. Kristallerim de 6 numara lacivert. Bir de bu şekilde boru boncuklarım var. Bu boru boncuklardan kullandım. Yine telime geçirdim onu da diğer telime. Hemen ikisini başlatıyorum bu şekilde birbirine monte edeceğim ve o başlangıçtaki yuvarlak kısmı oluşturacağız. Şimdi arkadaşlar ben aralarda videoyu ilerleteceğim, yani aralarda keserek bazı kısımlarını göstereceğim size. Çünkü çok uzun sürecek yapımı. Size de sıkmak istemiyorum. Bazı arkadaşlar çok hızlı anlattığımı söylemiş, anlamadıklarını söylemişler. Bazı arkadaşlar da hani yeni başlayanlar da daha yavaş bir şekilde ve anlaşılır şekilde anlatmamı istemişti. Bunun için bir başlangıç videosu çekeceğim arkadaşlar. Yani nasıl malzemeler gidiyor, nasıl malzemelerle bu işe başlayabilirsiniz ve en kolay şekilde bir aksesuarın yapımını yavaş olarak, anlatımlı olarak da sizlere göstereceğim bir sonraki videolarımda. Bunları da bölüm bölüm yeni başlayan arkadaşlarımız için yapmayı düşünüyorum. Şimdi aralarda bu boru boncuklarımızı yerleştiriyorum. Bu arada videolarımda farklı açılardan çekimler yaptım. Net anlaşılmıyor diyorsunuz. İnşallah burada en net anlaşılacağını düşünüyorum bu şekilde. Yorumlarda da bekliyorum sizden. Eğer net oluyor, net anlaşılıyor bu şekilde diyorsanız bundan sonra videoları bu şekilde üstten çekmeye çalışacağım. Daha net anlayabilmeniz için. Şimdi arkadaşlar bakın şurada bir çiçek oluşturdum. Yine kristallerden bir çiçek oluşturdum. Şu kısma gelene kadar olan yeri ben kendim uzatayım, hazırlayayım. Ondan sonra devamına geçelim. Şu orta kısmında geniş olan kısmı yapımını göstereyim sizlere daha sonra.
Evet, bu şekilde ben biraz uzattım arkadaşlar. Bu arada şu ayrıntıyı sizlere söylemeyi unuttum. Bu boru boncuklarımızı iki tanesini alıyorum. İki taneyi bakın bu şekilde kıvırıyorum. Ve aralara yerleştiriyorum. Şimdi bir miktar yaptıktan sonra bu boru boncuklardan iki tane yapmaya başlayacağım. Birkaç tane de ikili olarak yerleştirdikten sonra üçlü yapacağım ve çiçeğimi yerleştireceğim. Sadece şu detayı göstermek istedim size. Aralarda tabi lacivert kristallerimi yerleştirerek ilerliyorum. Evet arkadaşlar, çiçeğimizi yerleştireceğimiz yere kadar geldim. Şimdi burada 5 tane kristalden, 5 kristalden bir çiçek oluşturacağım ve buraya yerleştireceğim. Ve ortasına bu kasalı dikme taşlarımızdan, parlak taşlarımızdan bir tane taş koyacağız. Şöyle ortasına yerleştiriyorum taşımı. Bakın böyle kıvırdım ve yapmaya devam ediyorum. Şimdi bir tık daha genişletiyoruz ve bu boru boncuklardan da üçlü bir dal yapacağım bu sefer. Yine bir üstte de yapmıştım aynısından. Ve şöyle bir dal yaptım. Yine tek tek taşları yerleştirerek devam ediyorum. Aralarda kıvırıyorum. Bakın bu şekilde aynı olmasına dikkat ederek ilerliyorum. Şimdi yine burada dallarımızı aralarda biraz genişleterek bu telden yapmış olduğumuz ve boyamış olduğumuz çiçeğimize kadar ilerliyorum.
Evet, bu şekilde arkadaşlar şu çiçeğimizin olduğu yere kadar gelmiş oldum. Burada dallarımızı bu şekilde biraz uzatıyorum. Yanlara doğru biraz uzatarak devam ediyorum ve çiçeğimizi koyacağımız yerde orta kısmı çok doldurmuyorum ki oraya çiçek denk geleceği için yanlara doğru hafif uzatarak yapmaya devam ediyorum. Bu arada şu dallarımızı, bu beyaz olan dallarımızı, boru boncuklu olanları daha sonradan ilave edeceğim için onları ayrı olarak yaptım. Onları bittikten sonra ilave edeceğim. Şu anda sadece lacivertle ve aralara küçük bu boru boncuklardan orta kısımlara yerleştirerek bu ortaya kadar devam edeceğim. Sadece lacivertleri yapacağım dediğim gibi. Evet, bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Şimdi ortasına çiçeklerimizi ve dallarımızı yerleştirmek için bu telimi buradan kesiyorum. Şimdi hemen öncelikle dallarımızı yerleştirmekle başlayalım. Şimdi şuraya çiçeğimizin geleceği yere bu dalımı yerleştiriyorum bu şekilde dolayarak. Ben temizlemesini daha sonra yapacağım arkadaşlar. Size hızlıca göstereyim. Bir tane de karşısına yapalım. Bu şekilde. Daha önceki videolarımda zaten nasıl bu telleri nasıl yaptığımı, nasıl kestiğimi göstermiştim. Şöyle şu dallardan bir tanesine biliyorsunuz böyle kıvırarak buradan kesiyorum. Şimdi bunu yerleştirdim. Hemen bunu da yerleştireyim. Şöyle. Ve bunu eksik yapmışım ben arkadaşlar. Bir tane daha yapıp karşısına yerleştireceğim. Şimdi bunları temizleyeyim. Ondan sonra da çiçeğimi koyalım. Evet, aksesuarımı temizledim. Bu şekilde hazır. Şimdi hemen çiçeklerini yerleştirelim. Çiçeklerini yerleştirirken böyle bir tane tel kestim. Çiçeğimin ortasında bu şekilde kasalı dikme taşlarımızdan yerleştireceğiz bir tane. Telime geçiriyorum. Bu arada çiçeğimin sapını kestim arkadaşlar ve arkada kıvırdım elimize batmayacak şekilde.
Bakın böyle ortasına bir tane taş yerleştirdim. Ve alttan böyle kıvırıyorum, sabitliyorum. Şimdi bu telle buraya yerleştiriyorum çiçeğimi aksesuarımıza. Ve böyle birkaç kez sararak buraya monte ediyoruz. Şu dallardan bir tanesini telimi doladım ve buradan kesiyorum. Şimdi bir tane de şuraya çiçeğimizi yerleştireceğim. Yine bir tane taş geçiriyoruz telimize. Ve böyle çiçeğin ortasına yerleştiriyoruz taşımızı. Alttan kıvırarak böyle sabitliyoruz. Buraya çiçeğimizi yerleştirdim. Ve bunu da yine böyle dolayarak sabitliyorum. Şimdi bir tane çiçeğimiz kaldı ortada, onu yerleştireceğiz. Onu yerleştirmeden önce aksesuarımızı birleştireceğiz. Şimdi hemen aksesuarı birleştireceğim arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk? Buradaki tellerimizi karşılıklı olarak, bakın böyle karşılıklı olarak bunu bu tarafa doğru doluyorum. Aksi yönde, ters yönde. Ortada boşluk kalmasın. Diğerini de yine diğer tarafa doğru sarıyorum. Şimdi iki tanesini, tellerimden iki tanesini burada şöyle dallarımdan birine dolayarak keseceğim arkadaşlar. Diğer ikisini de biraz daha sarıp yine onları da keseceğim. Aynı şekilde diğer kısmı da aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Ben bu tellerimi kestikten sonra en ortadaki boncuğu yerleştirmesi kalıyor bir tek.
Evet, bu şekilde aksesuarımızı birleştirdik ve hazırladık. En sonunda tam ortaya çiçeğimizi yerleştirmemiz kaldı. Onu da çiçeğimin ortasına taşımı yerleştirdim. Tam ortaya gelecek şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle ortaladım. Ve telimi sarıyorum yine. Birkaç sefer sardıktan sonra yine bu teli de kesiyoruz. Ve aksesuarımız hazır hale geliyor. Şimdi arkadaşlar tabii ki bu aksesuarı hani sıfırdan başlayacak olan arkadaşlara karışık gelmiş olabilir. Videonun başında da söylediğim gibi yeni başlayacak olan arkadaşlarımız için hem en kolay ve kolay yapabilecekleri modeli göstereceğim. Hem de bunları bölüm halinde yapmayı da düşünüyorum aynı zamanda. Tam olarak netleştirmedim. Alacağınız malzemeleri ilk başta sizlere söylemek istiyorum. Ne tür malzemeler almanız gerekiyor? En basit aksesuarı hangi malzemelerle yapabilirsiniz? Nasıl öğrenebilirsiniz? Bunları ilk bölümde bir dahaki videoda sizlerle paylaşacağım. Bu yüzden takip ederseniz, eğer bu konuyla ilgiliyseniz beni takip etmenizi öneriyorum. İlginizi çekiyorsa yeni başlayacak arkadaşlarla böyle bir bölüm hazırlamayı düşündüm. Bu aksesuarımız da bu şekilde el yapımı çiçeklerle, bunları da daha önceki videolarımda göstermiştim nasıl yapıldığını. Bu şekilde hazırlamış oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.